Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fosil kazısı yapıyoruz. Ee, A dörtlerimi de koydum. O zaman başlayalım. İçinden böyle çok sert bir şey çıkıyor. Hani şimdi böyle bu çeki çıkıyor. Sonra böyle yap, bunu böyle temiz böyle yapmamız için çıkıyor. Bir de bunu da temizlememiz lazım. O zaman başlayalım.
Biraz.
Birazcık siz bekleteceğiz. Başlayalım.
Bence ilk önce şöyle bir kazıyarak bir dene bakalım üstünden. Kazı bir yerlerini.
Böyle.
Evet.
Ah.
Biraz kıra kıra dene istersen.
Çok sert, zor. Şimdi biraz çekiçle deneyeceğim.
Tamam.
İşe yaramıyor ki.
Hmm.
Dur şunu kullanayım.
Şöyle olabilir mi?
Hangisi?
Ee, çekici vur bakalım üstüne, bunun tepesine. Şuraya, şuraya. Ediz burasına. Vur bakalım.
Ay. Ben dur göremiyorum ki.
Evet, bak böyle sen böyle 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 eşeli eşeli çıkarabilirsin.
Tamam. Çok zor.
Ama bayağı derin kazmaya başladın.
Ay, çok ay, elim yoruldu be. Şimdiden. Heh. Aa, böyle yapılıyor. Bunu sertçe vurmam lazım. İçinden bir şey çıkıyor. Kazamıyorum. Vallahi ben onu çıkaracağım. İlk şeyimi buldum. Fake değildir umarım. Üstünden deneyeceğim. Buradan da çıkacak.
Hmm.
Bak bu büyük bir şey. Versene şunu bir dakika.
Arkadaşlar bir beş yüz like, bir beş yüz bin like atmayı unutmayalım. Anne vallahi bir şey çıkacak, kazanmıyorum ama.
Kemikleri mi çıkıyor yoksa?
Evet.
Arkadaşlarına da göster.
Arkadaşlar dur şu tozu dökelim ilk önce.
Dök.
Arkadaşlar böyle kemik çıkmaya başladı şuradan görüyorsunuz aslında. Onu çıkartacağız şimdi. Çıkartırsam göstereceğim. Şu andan devam edelim. Çıkıyor. Çıkıyor. Biraz yaklaştırsana bana. Kaldıracağım ben şimdi onu şuradan. <gasps> Bana bırak bana bırak şunu. İşime yarayacak.
Şuradan yardım etmemi ister misin?
Bir dakika. Dur şuradan çıkarmaya çalışıyorum. Bir dakika şunu düzelteceğim. Ah. İlk buraya kazdık. Ay ya. Çıkıyor mu? Çıkmıyor. Oh. Ben bir kere ne aldım biliyor musun? Şu ileride bahçe var ya bizim orada.
Hı. Hı.
Orada bir tane dinozor kemiği bulmuştum.
Bayağı bir yoruldum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu kadar çıkardık şimdi. Biraz daha çıkacak. Bu kadar bir tane çıkmıyor.
Şuraya gel.
Bir tane canavar yapacağız so- sonrasında. Onu da başka videomda göstereceğim. Biraz böyle yap. Arkadaşlar e, videomuzu kesmek zorunda kaldık. Çünkü ben çok yorulmuştum ve biraz dinlendim geldim. E, şimdi devam ediyoruz. E, bir, bir beğeni patlaması yapalım hadi be. Hadi ne olur bir beğeni patlaması yapalım. Arkadaşlar ben dinlenirken de yanlışlıkla video çekmeden bu kadar yaptım. Olsun, bir şey olmaz diyenler var. Bir şey olmaz yine de. Şöyle kazmaya devam edelim. Arkadaşlar e, şimdi tekim. Uf. Öyle sert bir şey ki zor, çok zor. Uf. Şunu tuzunu temizleyelim. Arkadaşlar bu arada e, siz hiç atmamışsınız, sormamışsınız. Yine de sormayın diye ben söyleyeyim. Hangi takımlı diyenlere, hangi takımlı olduğumu merak edenlere, ben aslında Galatasaraylıyım. altı yaşındayım. Evet, hepsi doğru. Şimdi babam artık dedik. Her yer toz oldu arkadaşlar.
Uf. Yok bir şey. El, e, ellerim bembeyaz. Ben beyaz canavarım. Arkadaşlar bu şakayı yapabilirsiniz. Bum bum. Dün gece osurukta. Kimi kırdım? Oraya girme, kırılır. Bir dakika. Bak burada bir şey var.
Dur.
Çık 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 çık. Sen şunu vur böyle.
O öyle kırmaz ki.
Kırılıyor. Bak gösteriyorum. Yapma öyle. Bak sana vermeyecek şekilde yap. Ay. Bir senin, bir senin üstüne bak, bir benim üstüme bak. Evet. Bulaşmadı ki. Masum masum. Verir misin? Buradan bir şey mi çıkacak? Verir misin onu bana? Bir şey çıkacak sanki buradan. Babam gitti direkt.
Kemi çıkaracağım. Kemiği çıkarmak istiyorum ama çıkartamıyorum. Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray. O takımların üç takımı tutuyorum yani. Fenerbahçe diyenler Ediz Ata Vardar'ın kanalına bir, bir milyon yapsın. Galatasaray diyenler Ediz Ata'nın Ediz Ata Vardar'ın kanalına her şey yapın desinler. Beşiktaş'ı seviyorsanız şöyle yazın. Ediz Atık abimizin kanalına, ay Ediz Ata Vardar'ın kanalına abone olalım. Öyle yazabilir misiniz? Ah, bitmiyor bu. Şimdi o zaman. Arkadaşlar kulaklarınızı kapayın, çınlayabilir. Bir dakika. Kulağınızı ne olur kapatın, çınlayabilir. Buradan bir şey çıkıyor. Yemin ederim buradan bir şey çıkıyor. Buradan bir şey çıkıyor. Şurayı aç. Anne buradan bir şey daha çıkıyor.
<laughs>
Oha! Çıktı. Dur kırayım mı? Kırayım mı? Kırayım mı? Hiçbir şey çıkartmadık ama.
Şuradan da.
Anne buradan da bir şey çıkıyor.
Tamam. Şöyle boşalt bakalım hadi. Hı.
Anne şunu çıkartalım mı? Şöyle koyayım mı?
Koy.
Evet, bir parçası çıktı.
Şunu da çıkartabilirim. Bence.
Hayır, öyle olmaz bence. Kazıman lazım. Kazıyarak çıkması gerekiyor ya.
Diğerki nerede?
Çıkmadı ki başka parça.
Nerede ki? Ha.
Göster bakalım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir parçamı çıktı. Bunu yıkayıp gelin mi?
Mm-mm.
Hepsini yıkarız sonra.
Hı hı.
Şimdi şunu çıkartacağım. Şu büyük kayayı.